Havuz başını biliyor musun?
Biliyorum.
Bizim bura havuz başı.
Şu anda havuz başındayız.
Havuz başındasın.
Evet.
Şimdi burada Atatürk heykeli var da.
Evet.
Orada Atatürk heykeli var.
Evet.
Atatürk heykelinin atının hangi ayağı yukarıda? Sağ ayağı mı sol ayağı mı?
Yok ama.
Ne? Sağ mı sol mu?
Sol ayağı ayakta.
Bak hele var mı orada?
<laughs> Yok ya. Aşı yanından geçti.
Çak. Abi dur sana bir balon vereyim şişir abi. Buyur abi. <laughs> Hadi bak. Havuz başını biliyorsunuz.
Tabii ki de.
Havuz başında Atatürk heykeli var.
Evet.
Bunu da biliyorsunuz. Orada Atatürk, şu tarafa döner misiniz bana? Bana doğru. Evet, çok güzel. Hediye kazanmam lazım.
Ay,
Oradaki Atatürk heykelini biliyorsunuz.
evet.
Oradaki atın hangi ayağı yukarıda? Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol.
Evet. Yani bilmiyorum tam anlamı.
Sol dediniz.
Evet.
Atın var mı at orada?
Maalesef göremiyorum. Yok çünkü. Öf ya.
<laughs> Teşekkür ederim. Hemen ben size balon vereyim bir şişirin bir tane. <laughs> Hediye olarak kabul edin. Havuz başını biliyorsunuz.
Evet biliyoruz.
Havuz başında Atatürk heykeli var.
Evet.
Oradaki atın hangi ayağı yukarıda? Sağ mı sol mu?
Bilmiyorum ama <laughs> sağ.
Tahmini en azından. Sağ. Bir bakın var mı orada at? Yok. Şimdi havuz başındayız değil mi? Burada Atatürk heykeli var.
Evet.
Buradaki Atatürk heykelinin atının hangi ayağı yukarıda? Sağ mı sol mu?
Vallahi hiç dikkat etmedim abi.
Sence sağ mı sol mu?
Sağ olsa gerek.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bindiği at, ben sol ayağı diyorum.
Sol ayağı diyorsunuz. Sizce?
Ben de sağ diyeyim.
Bakın bakın orada. Hangi ayağı yukarıda?
Ha, evet. <laughs>
Nerede?
At yokmuş. Şimdi ikinize de soruyorum ama. Hızlı bir şekilde cevap istiyorum ama tamam mı? Havuz başındayız şu anda.
Evet.
Havuz başındayız değil mi? Burada Atatürk heykeli var.
Evet.
Var. Buradaki atın hangi ayağı yukarıda? Sağ mı sol mu?
Sağ. Sol.
Sol.
Sağ.
Sağ. Sol. Emin misiniz?
Yoksa yukarıda değil.
<laughs> Bileceksiniz ama.
Bir dakika. Bir dakika. Bir daha soruyu alabilir miyim?
Döner misiniz?
At yok. <laughs> Onu diyecektim.
Peki havuz başını biliyorsun.
Evet.
Havuz başında Atatürk heykelinin atının hangi ayağı yukarıda?
Sağ ayağı yukarıda.
Havuz başını biliyorsun değil mi?
Evet abi, şurada hemen.
Siz de biliyor musunuz havuz başını?
Evet.
Havuz başı.
Evet biliyorum.
Orada Atatürk heykeli var.
Evet.
Onu da biliyorsunuz. Peki Atatürk heykelinde atın hangi ayağı yukarıda?
Sol ön.
Sol ön. Sizce?
Sağ.
Sağ.
Evet, sağ.
Havuz başını biliyorsun değil mi?
Evet.
Orada Atatürk heykeli var.
Evet.
O oradaki heykelin atının hangi ayağı yukarıda?
Hiç dikkat etmedim.
Bir hayal et. Tebessüm edeceksin ya, ondan dolayı istiyorum.
Sağ.
Süpersin. Orada at yok ki. <laughs>
Ya.
Havuzbaşı'nı biliyorsunuz orada.
Biliyoruz.
Havuz başında Atatürk heykelini de biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Oradaki atın hangi ayağı yukarıda?
Sağ ayağı.
Sağ ön ayak.
Sağ.
Sağ ön ayağı.
Süpersiniz. Hayal edin.
Sağ ön ayağı olması.
Tamam.
Ben de öyle
Teşekkür ederiz. Sağ olun. At yok da. Havuzbaşı'nı bilirsen. Orada Atatürk heykeli var.
Evet.
Atatürk heykelinin atının hangi ayağı yukarıda? Sağ mı sol mu?
Hadi buyurun.
Sağ mı sol mu? Hangi ayağı yukarıda?
İkisi de yukarıda.
İkisi de yukarıda. Sence?
Önden ikisi, arkadan sağ.
Orada heykelde at yok. Sende Atatürk var.
Hepsi yukarıda desene.
Cevaba bak. Bak ne var?
Ne demiş?
Heykelde at yoktur. Sende Atatürk var.
Atatürk mü var?
At yok.
Doğrudur.
Erzurum havuz başında Atatürk heykeli var. O Atatürk heykelinin atının hangi ayağı yukarıda? Sağ mı sol mu?
Çok zor bir soru.
Evet. Sizce?
Olsun. Sol herhalde.
Sol gezmiş en azından, Erzurum'u gezmiş. Siz de misafir misiniz? Siz de sağ diyorsunuz.
Evet, sağ diyorum.
Orada at heykeli yok ki.
Heykeli yok büyük ihtimalle.
Güzeldi, tebrik ederim. Erzurum havuz başını biliyorsunuz.
Bilirim.
Havuz başında Atatürk heykeli var.
Evet.
Onu da biliyorsunuz. Oradaki atın hangi ayağı yukarıda? Sağ mı sol mu?
Bir düşüneyim. Sol.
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 Sol. Sol.
Sol.
Sol abi.
Sizce de sol.
Sol abi.
Bir değerlendirme yapalım, cevabı söyleyelim bana. Sizce?
Sol abi.
Hanımefendi sizce? Sağ. Tamam. Teşekkür ederim.
Yanlış mı?
Hanımefendi sizce?
Ben de sağ diyorum.
Bence atın ayaklarının hepsi yerde.
Sağ sağ, ben de sağ. Sağ diyorum.
Şimdi şöyle bir kameraya bakıyoruz.
Çift ayağı da sanki ya.
Havuz başını iyi hatırlıyoruz. Orada Atatürk heykelini de hatırlıyoruz.
Orada at yok.
Orada at var mı?
Yok, at yok, pardon. <laughs> Yok. At yok, Atatürk var.